Hoş geldiniz marketimize. Ne almak istiyordunuz? Şurada kampanya var, şurada da kampanya var. Bunda %50 indirim kampanyamız var. Hangisi? Ha, kampanyadan söz etmişken. Kampanyadan söz etmişken dur bakayım, durun bunlara bakayım. Şu gördüğünüz kuklalar 100 TL. Yani kampanyasız, hemen bunu almalısınız. Çünkü çok para kazanmak için kampanyasız satmalıyız. Hadi alın bunu şimdi. Kampanyasız olmalı ya da vazgeçelim. Siz zengin misiniz? Eğer kampanya şeylerden almayın. Çünkü pahalı alırsanız çok para kazanıyoruz ve çok mutlu oluyoruz. Hadi bunu alın. Şunu alın. Şöyle. Şu kapıyı da kapatalım, giriş kapısını. Sonra şunu alın. Bakın bu 50 TL. Şu 80 TL. Şu da 100 ya da 70. Onu ben de bilmiyorum. Ne alalım başka? Top. Bu top 5 TL ya da 1 TL. Onun arası işte. Al şunu.
Yok ya, şöyle olsun.
Beyefendi niye beğenmediniz? Yani
Böyle yaptım, böyle. Bunu beğendim.
O zaman başka ne verelim? Beyefendimize ne verelim? Ah! Hemen şunu almalıyız. Hemen bunu da alın. Şöyle koyayım şuraya. Tada! Borcunuz 1000 TL. Evet, borcunuz 1000 TL.
Oy burada Allah kahretsin.
Herhalde paradan bayıldı.
Evet, evet efendim.
Beyefendi kampanya falan yok. Hadi daha çok para, hadi para. Daha 1000 TL vereceksiniz hadi. Sonra da biz daha para kazanacağız, hadi uyanın.
Babaanne bir 5 dakika daha.
Neyse ben kampanyasız ürünleri ayarlayayım. İşte kampanyasız.
Babaanne ya, bir 5 dakika daha. <laughs> Babaanne yapma. <laughs> Babaanne.
Kesinlikle uyandırırım bu kampanyasız ürünle. Kampanyasız gücü.
<laughs> Babaanne. Babaanne bırakır mısın?
Uyan artık. Kampanyasız olduğunu görünce, kampanyasız olan adam kampanyasız şeyleri alınca kampanyasız oldu.
Hey, kampanyasız ürünler var. Kampanyasız. İster misiniz? Bakın bu kampanyasız Osmanlı silahı. Bıçak, bıçak, bıçak.
Bu silah değil. Bu lazer kılıcı.
Kılıcı. Evet. Osmanlısız, ay Osmanlısız diyorum. <laughs>
Bıçak.
Osmanlı kılıcı ve kampanyasız.
Bıçağı göbeğinde. Allah keser seni bu.
Şu da kampanyasız olan kampanyasız T-Rex. Ama kampanyasız T-Rex. Üstünde hatta kampanyasız T-Rex yazıyor. Tümleri kampanyasızdır. Başka ne kampanyasız, kampanyasız, kampanyasız. Hey! Aa, neydi? Şu çakma telefonları saklayayım da ona göre son günleri.
Ben duydum, farkında mısın çakma telefonlar?
Aa, bunlar çakma değil. Ben sizi kandırırım. Bakın böyle. Bunlar kampanyasız olan kampanyasız telefon ürünleri.
Ay.
Bakın.
Valla bana yalan söylerim, seni keserim.
Açılıp kapanıyor ama sadece bu gerçek. Yani diğerleri kampanyasız olan sahte kampanyasızlar. Bu kampanyalı gerçek gerçekten.
Aa, bıçak.
Neyse arkadaşlar, videomuz sona ermiştir. Bay bay, kampanyasız ürünü aramaya devam edin.
Bay bay.